Bir ailemiz var bizim, nasıl bir nimet, farkında mısınız siz bunun? Ne demekmiş o küsmek, gitmek, taşınmak? Her şey burada, kendi aramızda, aile içinde çözülecek.
Gülce, parmaklarıma bak.
Anne gitti, baba gitti. Abim gitmem dedi, gitmem dedi, gitmem dedi.
Özgür kardeşini çok seviyor. Rüzgar Özgür'ün her şeyi.
Kendimden çıkamıyorum.
Benim için mi korktun?
Bir yol
Çünkü ben Özgür'den hoşlanıyorum.
eser bir gün o da ruhum.
Ne dedi?
Karanlık akşamlar seni bana yazmışlar. Okuduğum en kötü
Sana araba çarpmadı Ceren.
hikaye bu.
Seni sakat bırakan benim.
Benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
DÖNENCE yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.